P K V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere internetten para kazanmakla alakalı yeni bir video çekiyorum. Bugün güzel bir siteyle sizi buluşturacağım. Yani daha önceden insanların çok fazla üstüne düştüğü, çok fazla insanın bu siteyi kullandığını biliyorum. Sizlere göstermek istedim. Arkadaşlar bu tarz sitelerin devamı her zaman gelecek. Bu yüzden isterseniz kanala abone olabilirsiniz bu tarz siteleri kaçırmamak için. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar artık internetten para kazanmak yaygınlaşmaya başladı. İnternetten para kazanmak artık bir ihtiyaç haline geldi. En azından bir ek kazanç sağlayabilmeniz gerekiyor ki ileride para sıkıntısı çekmemek için. E, bu tarz siteleri genelde neden kullanıyorsunuz diye soruyorlar. Bazı insanlar yorumlarda çok az kazandırdıklarını söylüyor bazılarının. Bazılarının ise daha fazla kazandırdığını söylüyor. Tamamen emek vererek kazanıyorsunuz. Ama arkadaşlar işte günde bir saat, günde iki saat zaman ayırıyorsunuz. Bu ayırdığınız zaman da sizlere ek kazanç olarak geri dönüyor. Genelde bu tarz siteleri insanlar ek kazanç sağlamak için kullanıyor. Mesela adam işten geliyor arkadaşlar. Alıyor kahvesini, bir yandan dizi izliyor, bir yandan geliyor anket çözüyor. Ya da bir yandan şarkı dinliyor, bir yandan anket çözüyor. Aynı zamanda ek kazanç sağlamış oluyor. Aynı zamanda da evde bir pasif gelir oluşturmuş oluyor diyeceğim ama tam olarak pasif gelir olmuyor. Aktif bir şekilde görev yaptığınız için, aktif bir şekilde anket doldurduğunuz için bu sizler için bir aktif kazanç oluyor. Ama tabii ki de sizlere güzel bir para kazandırıyor bazı siteler. Bazı sitelerde kazandırmıyor. Bizim görevimiz ise sizlere daha aktif, güzel para kazandıran siteleri göstermek arkadaşlar. Bu yüzden de yeni yeni siteler sizlere sürekli tanıtmaya çalışıyorum. Şimdi Cointiply adında bir site var elimizde. Daha önce de zaten bir kere videosunu çekmiştim. İnsanlar siteyi gayet beğenmişti. Yorumlar güzeldi. O yüzden sizlere tekrardan göstermek istedim. Burada arkadaşlar Cointiply sitesine geldiğiniz zaman önünüze Enter your email address diye bir bölüm gelecek. Buraya direkt e-mail adresinizi, şifrenizi giriyorsunuz ve kayıt oluyorsunuz. Kayıt olmak çok basit. İsminizi, soy isminizi falan ya da bir kullanıcı adınızı, isminizi, soy isminizi ya da bir kullanıcı adı isteyebilir sizden. Onları yazdıktan sonra arkadaşlar e-mail adresiniz kesinlikle doğru olmalı. Arada bir bildirim ya da bir onay kodu gönderebilirler arkadaşlar. Bu yüzden de mail adresinizi sıkılamayın. Kendi mail adresinizi yazmayı unutmayın siteye. Şimdi ben siteye direkt giriş yapacağım. Ondan sonra sizlere göstereceğim arkadaşlar. Sign up bölümü zaten anlatmama çok fazla gerek olduğunu düşünmüyorum. First name yani kendi isminizi buraya yazacaksınız. Ayrıca mail adresinizi yazacaksınız. İki kere şifrenizi yazacaksınız ve giriş yapmış olacaksınız. Ben şimdi giriş yapacağım arkadaşlar login bölümünden. Ondan sonra sitenin içerisinden sizlere devam edeceğim göstermeye. Arkadaşlar ben siteye giriş yaptım. Gördüğünüz üzere önünüze böyle bir bölüm açılıyor. Bu bölümde sizi ilgilendiren birkaç tane farklı farklı bölüm olacak. Yani ana sayfaya geldiğiniz zaman arkadaşlar sağ taraftan para çekme bölümüne gidebileceksiniz. Aynı zamanda account ayarlarını yapabileceksiniz. Mesela ilk önce ben buraya para çekme bölümüne, withdraw bölümüne geldim. Bir withdraw bölümüne tıkladığınız zaman birazcık sizi bekletiyor ve ardından para çekme bölümüne sizleri gönderiyor. Buradan done dedim önüme çıkan bildirimden. Burada arkadaşlar gördüğünüz Üzere isterseniz Bitcoin olarak çekebiliyorsunuz. İsterseniz Doge, isterseniz Dash, isterseniz Litecoin olarak burada paranızı çekebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Withdraw to your Bitcoin wallet diyor. İsterseniz Bitcoin adresinize de para çekebiliyorsunuz. İsterseniz Litecoin adresinize de bayağı dört tane ödeme yöntemi buraya eklemişler arkadaşlar. Ama kesinlikle bir tane coin üzerinden paranızı çekiyorsunuz ki zaten bu devirde artık herkesin bir cüzdan hesabı, bir kripto hesabı olduğunu düşünüyorum yani. Bu video izleyenlerin de birçoğunun zaten bir illa bu dördünden bir tanesinin hesabı vardır. Bir cüzdanı, bir wallet'ı vardır. Bu yüzden de bunu söylememe gerek bile olduğunu düşünmüyorum. Burada arkadaşlar bazılarında elli bin coin olduğunda çekebiliyorsunuz. Bazılarında ise otuz bin coin olduğunda çekebiliyorsunuz. Bu coin'den coin'e değişebiliyor. Bitcoin'de elli bin iken Litecoin'de otuz bin olabiliyor arkadaşlar minimum. Yani bu coin arkadaşlar otuz bin olduğunda çekebiliyor olacaksınız. Ayrıyetten burada dashboard bölümüne tekrardan geleceğim. Yani ana sayfa oluyor arkadaşlar dashboard bölümü. Ve dashboard bölümünden burada gördüğünüz üzere sol tarafta Start Chatting bölümü var. Start Chatting bölümüne tıkladığınız zaman sol tarafta bir tane daha bir şey görüyorsunuz. Gördüğünüz üzere burada bir damla var. Bu damla arkadaşlar doluyor. Bu damla nasıl doluyor? İnsanlar bu sitede zaman geçirdiği zaman, insanlar bu sitede görev yaptığı zaman, insanlar bu sitede anket yaptığı zaman bu damla doluyor. Ve siz ne kadar çok anket, ne kadar çok bu sitede zaman geçirirseniz, ne kadar çok soru çözerseniz, ne kadar çok oyun oynarsanız bu sitede buradaki aldığınız yüzdelik dilim artıyor arkadaşlar bu damladan. Burada biriken coin'den belirli miktarda paylar alıyorsunuz. Buraya tıkladığınız zaman direkt sizi havuza ekliyor ve buraya tıkladığınız zaman direkt yaptığınız görevler buradaki havuzdan aldığınız parayı etkiliyor arkadaşlar. O yüzden de görev yapmadan önce buradaki havuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz burada yabancı insanlarla da konuşabiliyorsunuz. Unutmayın bunu da. Şimdi burada şu anda kar yağdırmaya başladılar. Bunun sebebinin ne olduğunu bilmiyorum. Tamamen rastgele oldu. Burada coin kazan bölümü var. İstediğiniz bir tanesini seçebiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar burada anket ve görev bölümü var. Ben genelde anket ve görev bölümleriyle daha fazla ilgileniyorum. Mesela burada Offer Walls var. Mesela buradaki Offer Walls'a tıkladığınız zaman arkadaşlar sizlere anket bölümüne, görev bölümüne atacaktır. Bu şekilde bazı görevler ve bazı anketler var. Mesela burada belirli anket firmaları, belirli anket siteleri var bu sitenin içerisinde. Oradan sizlere anketler gelecek. Bu siteye puan kazanabileceksiniz. Coin kazanabileceksiniz. Minimum mesela dediği gibi iki bin coin ile elli bin coin arası anket başına kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıyetten burada Offer Walls, Complete Service var. Mesela burada görev bölümü var. Service anket bölümü var. Burada da arkadaşlar anketler yapabileceksiniz tekrardan. Az önceki bölümle aynı bölümü atıyor anladığım kadarıyla. Oraya tıkladığınız zaman da popüler anketleri görebileceksiniz arkadaşlar. Burada en fazla sevilen anket en üstte çıkıyor her zaman. Bunu da unutmayın. En üstteki en fazla kazandıran oluyor genelde.
Burada arkadaşlar isterseniz mobil apps, isterseniz video izleyerek, isterseniz oyun oynayarak, istediğiniz Android uygulamasını indirerek de coin kasabiliyor olacaksınız. Aynı zamanda reklamlar var. Reklamlara tıklayarak da para kazanıyorsunuz. Aynı zamanda oyun oynuyorsunuz. Aynı zamanda referans çekebiliyorsunuz. Aynı zamanda belirli bir musluk var. Musluğa arada bir gidiyorsunuz. Mesela diyor ki sana saatte bir kere gel buraya tıkla ve sana şu kadar coin vereceğim diyor. Sen de tamam diyorsun ve alıyorsun arkadaşlar. Roll the Faucet bölümü de o işe yarıyor. Yani arada bir oraya da uğrayıp coin'inizi almayı unutmayın. Activity Payments bölümü var. Buradan kazandığınız coin'leri görebiliyorsunuz. P T C History, izlediğiniz reklamları görebiliyorsunuz. Multiplayer arkadaşlar kumar bölümü gibi bir yer. Güzel bir oyun var arkadaşlar. O oyundan da para kasabiliyorsunuz. Oradaki history'yi de burada görebilirsiniz. Referans statlarınızı, referans geçmişinizi, referanslarınızın kazandığı parayı buradan görüyorsunuz. Buradan da arkadaşlar bonuslarınızı görebiliyorsunuz. Deposito Bitcoin isterseniz Bitcoin yatırabiliyorsunuz. İsterseniz buradan az önceki coin, yani sağ tarafta burada gördüğünüz üzere Withdraw bölümü vardı. Aynı bölüm burada da bulunmakta. Payments bölümünden onu da görebiliyorsunuz. Aldığınız ödemeler de burada gözüküyor. Ben tekrardan dashboard bölümüne geldim arkadaşlar. İşte bu kadar basit aslında. Burada anket yaparak, görev yaparak, bazı reklamlara tıklayarak, bazı oyunlar oynayarak, bazı videolar izleyerek coin kasıyorsunuz. O coinleri de kripto paraya çevirip para çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Minimum otuz bin coin'de de paranızı alabiliyorsunuz bu siteden. Güzel bir kazanç sağlayabileceğiniz güzel bir site olduğunu sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Asla yatırım tavsiyesi değildir dememe gerek yok zaten. Para yatırıp herhangi bir sistem falan olmadığı için de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz bu siteyi. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı, aynı zamanda bu videoların bildirimlerini kaçırmamak için de bildirim tuşunu tüm yapmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya beğeni atarsanız da bana destek olmuş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. P K V kanalından hoşça kalın arkadaşlar.